Herkese yeniden merhabalar. Bugün yine maalesef iç açıcı haberlerle karşınızda değilim. Dün güzeldi. Pakistan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmaya çalıştığı darbe ters tepti ve ülke seçime gitme kararı aldı. Bu yüzden umarım ve dilerim Pakistan kendi başbakanına sahip çıkacak ve Pakistan'dan aldığımız haberlere göre eğer İmran Han'ın kazanmaması durumunda İmran Han'dan daha sağlam bir lider gelecek, daha anti-Amerikancı, daha kendi ulus devlet çıkarını hesaplayan, öne tutan bir lideri geleceğini neredeyse taahhüt ettiler. Pakistan halkı bu anlamda Amerika'ya karşı çok diş bilenmiş durumda. Aynı Türkiye'deki gibi orada da bir altılı koalisyon, altılı birbirine benzemeyen parti grubu oluşturmuş ve orada da Başbakan İmran Han dediğine göre 20 milyar doların üzerinde para Amerika bunlara fonladı ve mevcut kendi devletin çıkarını savunan bağımsızlıkçı hükümetin yıkılması için bu altı benzemezden bir koalisyon oluşturdu. Şimdi Pakistan inşallah doğru düzgün kendi demokratik düzenini koruyarak devam eder. Ancak diğer taraftan Türkiye'nin büyük çabaları ve gerçekten inanılmaz olağanüstü çabalarıyla Rusya-Ukrayna Savaşı'nda bir barış umudu yeşerdi. Hem Moskova hem Kiev İstanbul'da görüşmeyi gönüllü olduklarını, yani açık olduklarını dile getirdiler. Hatta hem Moskova hem Kiev az da olsa bir ilerleme kaydedildiğini söylediler. Şimdi diğer taraftan Zelenski daha düne kadar barıştan, yani bugün de aslında ateşkes ve barıştan yana açıklamalar yapıyordu ki bugün akşama doğru İngiltere Başbakanı'nın yaptığı açıklama her şeyi tuzla buz etti. İngiltere Başbakanı Boris Johnson yaptığı açıklamada NATO ülkelerinin Ukrayna'ya her türlü silah ve mühimmat yardımı yapacağını söyledi. Tabii bunu NATO adına söylüyor ama NATO adına veya NATO üyesi ülkeler Ukrayna'ya her türlü yardım yapacak diye bir kural yok ve çoğu da yapmayacak. Örneğin Türkiye ve Bulgaristan ve yine başka NATO ülkeleri de buna dahil. Buradan da çok net bir şekilde bir kez daha görüyoruz ki İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın bitmesini istemiyor, bölgeye barışın gelmesini istemiyorlar. Bunu daha önce katıldığım uluslararası televizyon kanallarında ve yerli televizyonlarda Bilinenlere ben çıkmıyorum prensip olarak. Çok açık ve net söyleyeyim. Bu bilgileri ben oralara bedava vermek istemediğim için çıkmıyorum. Çünkü edindiğimiz bilgiler bazen ister inanın ister inanmayın bir dakikada 10 tane 11 tane kimyasal bombanın düştüğü yerlerde biz bu birikimleri elde ettik. Bir dakikada 371, 372, 369 top mermilerin, muhtelif top ve tank mermilerinin düştüğü yerlerde bu bilgileri topladık. Kilometrelerce cesetlere basmadan yürümeye çalıştığımız yerlerden bilgileri topladık. O yüzden prensip olarak ulusal kanalların ücretsiz konukluk davetlerini kesinlikle kabul etmiyorum ve çıkmayacağım da. Çünkü bilgi güçtür ve bilginiz sizde olduğunda siz bilginizi ortaya koyarsınız. Paylaşmak istediğiniz insanlarla paylaşılır. Ama ulusal kanallarda sizin bilginiz üzerinde kendi ekonomik çıkarlarını devşirmeye de alet olmayın derim. Bu maalesef Türkiye'de böyle. Türkiye'de herkes televizyona çıkma hastalığı peşinde, derdinde. Çıkınca sanki başları göğe mi eriyor merak ediyorum. Kendi PR'ları için çalışıyorlar. Benim PR'a ihtiyacım yok. Ben bilgiyi, Allah'ın bana nasip ettiği bilgiyi yine sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden ulusal kanalların, yani büyük kanalların bunu ticarete tahvil etmesini, hele sırtımdan bedavaya çoluk çocuğumu burada bırakıp binlerce kilometre ötelere gidip aylarca, haftalarca kaldığım o savaş cephe bölgelerindeki bir oluşan ve bugünkü olaylarla harmanlayarak bir sonuca varan bilgilerimi ben paylaşmak istemiyorum. Çok açık ve net şekilde söylüyorum. Bu arada sizin bana yazdığınız mesajlara da cevap vermiş oldum. Evet, bildiğiniz kurumsal, o kurumsal ne demekse büyük televizyon kanallarına o yüzden çıkmıyorum. Artı oralarda da bilgi aktarımından öte çok çok özür, kedi fare boğuşmasını yaptırıyorlar. Yani bir insan anayasa hukukçusu veya ceza hukukçusu ama kalkıyor paslı çivi konusunda, çamaşır makinesinin tamiri konusunda veya sosyolojik bir olayda ya da haritada yerini gösteremeyeceği Arakan Malaka Boğazı <laughs> üzerinde bir şeyler söylüyor. Şimdi siz bu adamın 50 tane profesör titri de olsa bununla hiçbir şey konuşamazsınız. Çünkü o sadece hukuk profesörüdür. O da hem de hukukun kendi ihtisas alanında konuşulabilir. Örneğin cezacı ise tutup anayasa konusunda bir uzmanın karşısında, bir anayasa doktorunun karşısında konuşamaz, konuşmamalı, konuşturulmamalı. Ama Türkiye televizyonlarında maalesef bilgi paylaşımından öte horoz dövüşü yaptırıp reyting peşinde olduklarından dolayı böyle bir sıkıntı var. Konumuza dönersek, Arkadaşlar maalesef Ukrayna'da ateşkes umudum benim gittikçe zayıflamaya başladı. Çünkü Boris Johnson ve ısrarla bunu söylemesi ve bunu net bir dille söylemesi oldukça endişelendirdi. Bugün Ukrayna'da Rus tanklarına fırlatılan Javelin füzelerinin tamamı İngiltere tarafından sevk edildi. On binleri bulan Javelin füzesi, yani binleri aşan Javelin füzesi Ukrayna'ya yığıldı ve bunlar Rus zırhlı birliklerini felç ettiler. Tabii bayrakların da hakkını teslim edelim. Ancak diğer taraftan ta başından beri bilmiyorum, eğer yabancı kanalları izleme imkanınız olduysa ben bu savaşın İngilizce konuşan ülkelerin dünyayı sömürme ve paylaşma savaşı olduğunu ve Ukraynalıların kurban edildiğini, hatta ilk başta Putin'in de bu tiyatro ortak olduğunu söylemiştim. Ama daha sonra Putin'in sahnesi zayıflayınca Putin kendi başına hareket etmeye başladı ve bunu da Amerika ile İngiltere cezalandırmaya çalışıyorlar. Şimdi Çin'i yedeklerini almaya çalışıyorlar. Ancak Çin de kendi başına hareket etmeye çalışıyor. Çünkü dünya artık bugünkü koşullarda tek merkezli veya iki merkezli yürütülebilecek bir dünya değil. Bilgi dünyanın her yerine ulaşabildi. Teknoloji, parası olan herkes teknolojiye sahip olabiliyor. Önemli olan bunu stratejik olarak değerlendirip 21. yüzyıl konseptine göre hayata geçirmek. Önemli olan bu teknolojiye sahip olabilirsiniz ama kullanamayınca hiçbir şeysiniz. Çin'in haricinde bir Türkiye var. Türkiye'de bölgesel güç olmaktan öte küresel bir yol haritası çizmeye çalışıyor. Onunla birlikte işte Pakistan, Azerbaycan ve Afrika'dan birçok ülke hareket ediyor. Libya Türkiye ile bu anlamda hareket ediyor. Libya'nın meşru hükümeti Türkiye ile hareket ediyor. Libya'nın gücü ne olacak demeyin. İnanın meşru devletler her zaman çok güçlüdür. Buna emin olun. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İngiltere'nin Avrupa ve Balkanlar üzerindeki planları şimdilik sekteye uğradı ve bunun sekteye uğramasını, uzatılmasını istemiyor. İngiltere, Amerika savaşın kızışmasını ve devam etmesini istiyor. Ne yaptılar? Amerika Birleşik Devletleri, dünkü videomda da söylemiştim, Japonya'yı Çin'in ve özellikle Rusların üstüne saldıracak. Çin ve Japonya arasında tarihi bir hasımlık, düşmanlık var ve o defter asla kapanmayacak. Çünkü iki taraf da birbirinden toprak talebi ve birbirine toprak alma, birbirine egemenliği altına alma hayali ve ütopyaları var. Ve bu uğurda çok deli, çok vahşi savaşlar yaptılar ve bunları unutmadılar, devamını getirecekler. Dünkü videomda çok özetle söyleyeyim. Japonya'nın 1 milyon orduyu donatacak levazım ve ihtiyaç lojistik üretecek, sağlayacak fabrikasyon sistemine gittiğini söylemiştim. Japon ordusunun sayısı belli. Şu anki Japon ordusunun 3 katı civarında bir ordu hazırlanıyor ama bu ordu oldukça teknolojik olacak çünkü Japonlar teknolojide bayağı ilerideler. Amerika Birleşik Devletleri bu Japonya'ya nükleer güç katacak mı katmayacak mı onu bilmiyoruz ama sanki Güney Kore'ye verecek. Güney Kore'yi de bu arada hazırlatıyor. Güney Kore'deki asker sayısını arttırmaya çalışıyor. Güney Kore ve Japonya eğer güçlerini birleştirirlerse aşağıda Çin'in Çin denizinde boğulmasına sebep olacaklardır. Ama Japonya daha Ukrayna krizi başlar başlamaz Kuril Adaları'ndan söz etti. Kuril Adaları ihtilaflı bir bölge. Sovyetler Birliği'ne bırakılmıştı. Sovyetler dağılınca Japonya diyor ki tamam diyor, Sovyetler diye bir devlet yok, bu topraklar benim. Ve Amerika ona sus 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 diyordu. Yaklaşık 50 yıldır Japonya susuyordu ama Ukrayna krizini fırsat bilerek yeniden Kuril Adaları'ndan söz etmeye başladı. Şimdi Rusya'yı savaşı devam edip boğulmasını ve ikinci Afganistan olmasını isteyen Amerika Birleşik Devletleri sadece Doğu ve Güney'den Rusya'yı çembere almadı. Batı'dan da Baltık Denizi bölgesinde de Rusya'yı çembere almayı bırakan Rusya'nın hayat damarlarını kesti. Baltık ülkeleri Rusya ve Belarus'tan kara sivil geçişleri dahi tamamen kapattılar sınırlarını. Bu oldukça can sıkıcı bir durum. Şimdi diğer taraftan savaşın rant olayına bakalım. Benim ilk başta ısrarla bu bir rant savaşıdır ve bunun için insanlar ölüyor. Bu insanların bu savaşı çıkartan zihniyeti biliyoruz. Eski İngiltere Başbakanı ve İngiliz tarihinin, modern dünya tarihinin gelişmiş geçmiş en büyük katillerinden olan Başbakanı ne demiştiniz? Churchill, Winston Churchill. Bir damla kan, bir petrol, bir damla petrol, bir damla kandan daha kıymetlidir. O gün gücü, parayı, enerjiyi temsil eden petroldü. Bugün yine gücü, parayı, enerjiyi temsil eden petrol ve petrol ürünleri artı tarım ürünleridir. Şimdi Rusya'yı böyle sık boğaz ettiler ve savaşı devam ettirecekler. Rusya da bunu gördü. Ukrayna'nın kuzeyindeki operasyonların hepsini noktalı işgalleri, daha doğrusu operasyon değil. Rusya Ukrayna'yı işgal etti ve bu çok haksız ve ahlaksız bir savaş. Bunu başta belirtelim. Rusçulukla falan suçlamayın. Ben hiçbir şeyciyim bu anlamda. Yani hiçbir devletten yana değilim. Ben vicdanımdan yanayım. Şu anda babamın katili bile olsa onun evladının ölmesini, öldürülmesini istemiyorum. Savaşlar böyledir. Bizim evlatlarımızın kanı üzerine yürütülür ve bizim evlatlarımız can verirken diğerleri kendi safhalarını sürerler. O yüzden bir Çinlinin, bir Rus annenin, bir Ukraynalı annenin acısı birebir kendi içimde hissediyorum. Hiçbirinin ölmesini, bir Japon'un ölmesini asla istemem. Bir Rus'un da ölmesini istemem ki ailecek Ruslardan tarihte çok çekmiş bir insanım ben. Yani benim dedem, benim dedelerimin dedeleri Osmanlı-Rus Harbi'nden bu yana biz Ruslardan çok çeken bir aileyiz. Erzurumluyum, bunu söylemem yeterli sanırım. Dolayısıyla şu anda Rusya'yı sık boğaz etmeye çalışıyorlar. Putin ne yaptı? Putin bugün akşama doğru çok ilginç bir açıklama yaptı. Önümüzdeki yıl kuraklık ve kıtlık başlayacak. Biz tahıl ürünleri ihracatını sıkılaştıracağız. Rusya düşman olan, Rusya karşıt olan ülkelere yapılan ihracatı çok sıkı kontrol edeceğiz dedi. Bu da şu demek, Avrupa'da arkadaşlar çok net söyleyeyim, sermayenin olduğu ülkelerde hiper enflasyon ve gıda kıtlığı olacak. Dünya bu yaz çok ciddi bir sıkıntı yaşayacak. Şu anda Nisan ayının başındayız. Lütfen balkonlarınıza bulabildiğiniz her santimetre kareye, yani eğer şehirde yaşıyorsanız balkonlarınıza en azından yeşillikleri işte ekin, soğanı ekin, tereyi ekin, maydanozu ekin. Bakın bunlar basit gelebilir ama emin olun bir demet maydanoz veya bir demet tere gün gelir sizin bünyenizin ayakta kalmasını ve bünyenizdeki mikroplara karşı sizin ayakta durmanızı sağlayacaktır. Ve oluşan savaşta yakılan barutlar, bunlar hepsi kimyasallardır ve bunlar rüzgarlarla dünyanın her yerine gidebilir. Bulutlara karışınca zehirli yağmurlar yağacaktır. Devlet sırrı olduğu için açıklamamıştım o zaman, hatta dolaylı olarak bunun açıklamasının benim için tehlikeli olacağını söylemişlerdi ama bizzat o günün hükümet yetkilileri tarafından rica edilmişti. Bir bilgi elde edilmiştim. Irak Savaşı'nda o kadar bombardıman yapıldı ki o bombaların çıkardığı o barutun partikülleri, onlar bulutlara karışmıştı ve yağmur sularına katılmıştı. Türkiye'nin işte Güneydoğu'dan Malatya'da dahil Elazığ, Bingöl'e kadar ki yer altı suları zehirlenmişti arkadaşlar. Ve bu tamamen tevafuk hıfzı sıhha raporuna ulaşmıştım ama rapora ulaşırdığımı haber aldıklarında daha ben o günkü çalıştığım medya kuruluşuna gitmeden medya kuruluşunun patronun odasını devlet büyüklerimiz, o günkü büyükler derken görevli devlet görevlileri gelmişlerdi, rica ettiler. Bu ülkenin güvenliği için ciddi bir sorun dediler. Ben de düşündüm. Her şey haber değil, benim söz konusu, benim devletim ve benim milletimse kendi şahsi bütün menfaatlerimden ve yeri gelince Allah göstermesin ama canımdan dahi feragat ederim. Çünkü ben bu ülkenin okullarında bu milletin Babalarının, evlatlarının verdiği vergiyle okudum, yatılıda okudum, ücretsiz okudum, bu milletin parasıyla okudum. O yüzden ben kendi milletime karşı bir borç bilip o günlerde 2000'lerin başındaydı, 2007'deydi sanırım, hafızam beni yanıltmıyorsa 2006-2007'de yeraltı suları Türkiye'nin Güneydoğu ve Bingöl'e kadar olan, Güneydoğu'dan Doğu'ya kadar olan bölgede yeraltı sularında ciddi bir kimyasal zehirlenme söz konusuydu. Türkiye o sıralarda özellikle yeraltı sularını kullanmaması için el altından bir engelleme, perdeleme yapıyordu. Şimdi Ukrayna'da da aynı durum söz konusu olacak. Hatırlarsanız Çernobil, ta Ukrayna'nın neresinde Çernobil bizim ülkemizi kaç yıl etki altına aldı. Bir tane nükleer tesisin patlamasından sonra şimdi her gün binlerce bombanın patladığı Ukrayna semalarına o partiküller gidiyor, bulutlara karışıyor, rüzgar o bulutları buraya getiriyorlar. Hatırlarsanız meşhurdur, hepimiz de espri yaparız. Balkanlardan gelen soğuk hava kitlesi. Evet, Balkanlardan ve Karadeniz'den gelen bulutlar bize maalesef o zehirleri getirecek. Çok dikkatli olmamız lazım ve bu anlamda kıtlığı, daha doğrusu tetikleyecek bir atmosferle karşı karşıya kalabiliriz. Diğer yandan Ukrayna ve Rusya'da savaşta oldukları için Avrupa'nın, Orta Doğu'nun ve Afrika'nın önemli bir kısmının tahıl ambarı olan Rusya ve Ukrayna'da tarım üretimi oldukça geriye düşecektir. Ukrayna'da belki %15, %20'lere kadar düşecektir. Rusya'da o kadar olmasa bile de Rusya'da %70'lerde falan kalırsa bu da çok ciddi bir kıtlık demektir. Bu yıl böyle bir sorun yaşayacağız maalesef. Korkum, gördüğüm kadarıyla inşallah ben yanılırım. Bu savaş devam edecek ve bu yaz dünya kıtlıkla karşılaşacak. Hiper enflasyon söz konusu olacak. Lütfen balkonlarınıza, eğer tarlanız, eviniz, bağınız, bahçeniz yoksa, bir karış toprağınız olsa dahi lütfen meyve, sebze ekin, sebze ekin, sebze ekin, yeşillik ekin. Tahıl stoku yapın, çürüyecek kadar yapmayın. İnşallah bu yazdan sonra bir sonraki yaz devam edecek. Çünkü o sürdürülebilir bir hal olmayacak. Amerika Birleşik Devletleri bu savaşı ranta çevirdi demiştim. Şu anda Avrupa'ya sattığı silah bedeli yaklaşık şaşıracaksınız, 150 milyar dolara yaklaştı. En son bugün bir haber düştü. Polonya 250 tank alacak Amerika Birleşik Devletleri'nden ve bu tankların maliyeti Polonya'ya yaklaşık 5 milyar dolar, 4 milyar 750 milyon dolar olacak. Bulgaristan F-16 savaş uçakları alacak.
Danimarka, İsveç sıraya girdi. Hem zırhlı birliklerini hem hava kuvvetlerini yenileyecekler ve bunların tamamını Amerika'dan alacaklar. Almanya, Federal Almanya deli bir savaş bütçesi hazırladı. Savunma bütçesi diyorlar. Bunun adı savaş bütçesidir. 100 milyar euro civarında ve bunların hepsi %80'i Amerika'dan alınacak. Bu da şu demektir. Amerika Birleşik Devletleri girdiği ekonomik bunalımı Avrupa'ya satacağı silahlarla bir kısmını önlemeye çalışacak. İngiltere'de aynı durum söz konusu. İngiltere'de ciddi bir darboğazla karşı karşıya gelecektir ve bunu da Balkanlar ve Avrupa'daki hukuk dışı, insanlık dışı elde edeceği gelir yöntemleriyle kapatmaya çalışacak. Ayrıca bir şey daha, Makedonya buradan çok etkilenecek. Makedonya bildiğiniz gibi Avrupa'nın sebze halidir. Meyve ve sebze halidir. Makedonya'da üretim düşecektir. Böyle ciddi sorunlar var. Öbür taraftan aldığım notlara bir bakayım. Şimdi AUKUS arkadaşlar, NATO alternatif kurulan, NATO istedikleri gibi yönetemeyen Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, biliyorsunuz Avustralya, UK, United Kingdom Birleşik Krallık ve US Birleşik Devletler diye bir cephe kurdular, bir pakt kurdular. Bu paktın nükleer güç bir pakt, askeri ve savunma paktı olacağını söylediler. Hatta nükleer enerjiyle çalışan denizaltıları o kuvvet altında toplanacağını, görevlendirileceğini söylediler. Şimdi bugün akşam üzeri saat 22 gibi yabancı ajanslardan gördüğüm bir haber beni korkuttu açıkçası. Yani dehşete düştüm. AUKUS'a hipersonik güç verilecek. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde Rusların hipersoniklerinin alternatifi olan füzeler buraya verilecek. Bu da şu demek, Asya Pasifik'te hava oldukça gerilecek. Japonya her an Ruslara saldırı da bulunabilir. Putin, bunların bütün müsebbibi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'dir. Vladimir Putin cidden bu savaşa kadar son derece saygı duyduğum bir insandı. Çünkü Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra Rusya'yı gören bir insanım. Rusların onurları arkadaşlar, çok acı bir şekilde söyleyeyim. Bir insanın onuru bir madlen çikolatadan daha ucuzdu. Bir kadının bedeni size şaşırtıcı gelecek ama bir genç kızın bedeni bir kot pantolondan daha ucuzdu. Ben bunlara gördüm, şahit oldum ve Putin gururu ve onuru yerlerde sürünen Rus halkının gururunu ve onurunu tekrardan kazandırdı. Rusları yeniden ayağa kalkmasına sebep oldu. Rus onurunun dirilmesini sağladı. Ancak Çarlık hırsı onu yeniden Rusya'yı bir bataklığa götürmeye ile karşı karşıya bıraktı. Ve Rusya'da eğer bir barış isteniyorsa çok açık ve net söyleyeyim, adı daha 30'lu yaşlarındayken Mr. No'ya çıkan ve çok ciddi bir düşünüş problemi olan Sergey Lavrov'un bu barış görüşmelerinden uzak tutulması lazım. Kremlin bu konuda akılcı adımlar atarsa, o Rus derin, engin kültür ve birikimiyle, devlet birikimiyle adımlar atarsa, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İngiltere'nin ve peyikleri olan diğer İngilizce konuşan ülkelerin dünyanın başına ördüğü bu çorabı, bu tezgahı yıkabilirler. Bugün ne kadar umudum vardı. Bugün artık barış, Rusya ve Ukrayna arasındaki barıştan umudum oldukça zayıfladı. Zayıf da olsa bir ateşkes umudum var. Çünkü İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna barışın gelmesini istemiyor. Onların umrunda değil. Ukraynalılar ölmüş. Bakın, Ukraynalılar Ortodoks. Biz buradaki problemi anlayabilmemiz için Batı'daki din savaşlarını ve din rekabetini görmemiz lazım. Katolikler için Ortodoksluğun hiçbir anlamı yoktur. Hatta Ortodokslara düşman olarak bakarlar. Her ne kadar Ukrayna Ortodoksluğu, işte Bulgaristan Ortodoksluğu, Slav Ortodoksluğundan biraz farklı olsa da Roma'nın kabullenmediği, Roma'nın kabul etmediği, Roma'nın dışladığı bir Hristiyanlık inancına sahipler ve bunların ölmesi Batı için o kadar önemli değil. Her ne kadar İngiltere Veliaht Prensi işte yahu burası Avrupa'nın göbeği, biz alışmıştık işte Araplar, siyah tenliler ölüyordu, esmer, siyah saçlar ölüyordu. Sarışın, renkli gözlü, beyaz insan neden savaşta ölüyor? Bunu kabullenemiyoruz lafı onların ne kadar ırkçı faşist olduğunu göstergesinden öte bir anlam ifade etmiyor. Sadece Ukraynalıları dolmuşa getirmek, daha çok ölme sevk etmekti. Özetin özeti Rusya batıdan ve Doğu, Güneydoğu'dan sıkıştırılıyor. İnşallah Japonya 2. Dünya'daki bir çılgınlık gibi bir çılgınlık yapıp Kuril Adalarını geri almak için askeri hareket başlatmaz. Kore'de Amerika tam teslim olmaz. Hipersonik füze demek Hint Okyanusu'ndan Amsterdam'a füze atmak demektir. Amsterdam'ı bombalamak demektir. Durduğun yerde basacağın bir butonla veya Hazar Deniz'de Rusya bunu yaptı ya Suriye'ye gönderdi. Ne yaptıysa şimdi kendi başına geliyor. Putin bunun tek en büyük müsebbibi Putin'dir. Rus devletinin aklına şaşırıyorum. Rus devletinin o muhteşem aklı nerede? Cidden nerede? O Çar Deli Petro'ya bile direnen akıl Putin'e nasıl direnmiyor veya neden direnemiyor onu bilmiyorum. Sergey Shoigu, Rusya Savunma Bakanı, çok gerçekten entelektüel bir adam. Mareşal olabilecek bir şövalye bir adamdı. Engin birikimi olan, Askeri tarih kültürü çok gelişkin şu anda dünyada tahminimce askeri kültür ve şövalyelik kültürü en gelişkin olan Milli Savunma Bakanlarının başında geliyor. Şoygu neden yok ortada? Bunu da çok merak ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Bu yıl, bu yaz kıtlıkla, hububat kıtlığıyla, tahıl kıtlığıyla karşı karşıya kalacağız. Kalma ihtimalimiz çok yüksek. İnşallah yanılıyorum. Lütfen ama lütfen bağınız, bahçeniz, eviniz, balkonunuza bulabildiğiniz her yere bir şeyler ekin. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.